Deniz tuzlu patates cipsi Cipso. Türkiye'nin çıtırtısı o. Yüzde yüz yerli.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.
Show Haber'in sonuna geldik sevgili izleyenler. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Genel izleyici için uygundur.
Bu program Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun yirmi yedi on bir iki bin yirmi dört tarih ve iki bin yirmi dört slash kırk altı sayılı toplantısında alınan yirmi bir nolu kararı uyarınca kuruluşumuzun yirmi iki yirmi dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi dört sıfır altı on iki bin yirmi dört tarihlerinde saat yirmide yayınladığı Deha adlı dizi film yayınında altı bin yüz on iki sayılı kanunun sekizinci maddesinin birinci fıkrasının Ş bendinde yer alan yayın hizmetleri şiddeti özendirici veya kanıksatıcı olamaz ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır.
Her köşesi ayrı bir cennet bu vatanın. Eşsiz tabiatıyla, büyüleyici miraslarıyla, binlerce yılda şekillenen tarih hazineleriyle, bu toprakları yuva edinen eşsiz canlılarıyla, muhteşem zenginlikleriyle ayrı bir cennet. İşte ekosistemleri, bitki örtüleri, canlıları ve doğasıyla Türkiye'nin benzersiz özel çevre koruma bölgeleri. Belek. Geniş kumulları, ormanlık alanları, biyolojik çeşitliliği ve canlılarıyla ayrı bir dünya.
Antik çağlardan bugüne uzanan tarihi ve eşsiz doğasıyla Ege ve Akdeniz'in buluştuğu Datça Bozburun. Zeytin ağaçları, kızılçamları, endemik Datça hurması, zengin bitki örtüsü ve yüzlerce tür canlısıyla muhteşem bir manzara.